Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel anılarından, aşk dolu, sevgi dolu romantik paylaşımlarından hazırladığımız yeni videolarımızı sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Muhteşem ikilini sevenler için hazırladığımız bu yepyeni videoları beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel görüntüler, en özel paylaşımların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.